Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğen atmayı unutmayınız lütfen. Bugün on altı Haziran iki bin yirmi dört tarihi. Salim abinin bahçesindeki diğer e, erik anacına yapmış olduğumuz e, altı adet kayısı. Bunların üçü e, Gümüşhane'den, üç tanesi de bizim köyden aldığımız kayısı. üç tane de Bursa'dan getirtmiş olduğumuz Enal kardeşimizin getirmiş olduğu şeftali. Değerli dostlar, bunlardan bir, iki. İki tanesi tutmuş ama güzel tutmuş. Diğerleri maalesef e, gelişimini tamamlamamış, olmamış. Fakat bunu çok iyi hatırlıyorum. E, defterimde de notta da almışım zaten. E, erik anacının çoğu bölgesinde kuruluk vardı değerli dostlar. Bu tutmayanlar kuru bölgeler olsa gerek. Diğer iki tanesi gayet güzel gelişimini sağlamış. E, bunda da değerli dostlar biraz ısırgan fazla, koparamıyorum. Bayağı e, erik anacının dip kısımlarında e, anacın üzerinde oluşmuş e, dallı, yapraklı şeyler var. E, erikin kendi anacında büyüyen. Bunları koparsaydık daha önceki videomda anlattığım gibi şu ankinden daha büyük bir gelişim sağlayacaktı. Buna da şükür. İnşallah e, Salim abi bunları da koparır. E, gelişimlerini tamamlar. Bunları aylık çekimlerini sizlere daha önceki videolarda gösterdiğim gibi inşallah e, göstereceğim nasip olursa. Değerli dostlar, e, akşam saatleri harika bir hava var köyümüzde. Köyümüzün görüntüleriyle videomu sonlandırayım değerli dostlar. Değerli dostlar, e, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, İsgah aşığıyla kalın değerli dostlar. yirmi Temmuz iki bin yirmi dört Salim Seven'in bahçesindeyiz. Erik anacına yapmış olduğumuz aşının son hali.